Isparta'da yeni eğitim öğretim yılı öncesi okullarda hummalı bir çalışma var. İl genelindeki dört okulda güçlendirme ve tadilat çalışmaları devam ederken yapımına bu yıl başlanılan Mehmet Akif Ersoy İlkokul ek bina inşaatı tamamlanırken yapımı bir hayırsever vatandaş tarafından üstlenilen Davraz Mahallesi'nde bulunan on altı derslikli okul inşaatı ise hızla yükseliyor.
Çok büyük işimizi çözecek yani. Çok büyük sıkıntımızı çözecek. E bu hayırseverler de öyle bir hayırsever ki.
Isparta Valisi Ömer Seymenoğlu beraberinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İl Özel İdaresi Teknik ekibinin de katılımıyla inşaat çalışmaları tamamlanan ve devam eden okullarda incelemelerde bulunarak ilgililerden bilgi aldı.
Yukarı çıkartacak. on santim çıkarttığı için orada ezme.
Vali Seymenoğlu ilk olarak güçlendirme çalışmalarının tamamlandığı, ıslak zemin ve asansör çalışmalarının ise devam ettiği Mustafa Kaçıkoç Anadolu Lisesi'nde incelemelerde bulunarak çalışmayla ilgili bilgi aldı.
Yok, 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 kesinlikle yok efendim.
İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Yılmaz, güçlendirme çalışmalarının bitmesiyle birlikte sorunsuz bir eğitim öğretim yılına başlayacaklarını kaydetti.
Bir yandan güçlendirme var, bir yandan yeni yapım var. Buradaki öğrencilerin, öğretmenlerin aktarımı da söz konusu. Ancak doğru bir planlamayla üstesinden geleceğimizi düşünüyoruz. Ee, burada e, yeni yapım olarak hayırseverlerin e, inşaatı da devam ediyor. Mehmet Akif Okulumuz var, o da bitti. Hem yeni yapım hem güçlendirmeyle beraber e, sorunsuz bir e, yıla başlayacağımızı ümit ediyoruz.
Isparta Valisi Ömer Seymenoğlu ardından beraberindeki ekiple birlikte Davraz Mahallesi'nde yapımında yüzde ellinin üzerine çıkılan ve hayırsever bir aile tarafından yapımı üstlenilen on altı derslikli ortaokul binasında incelemelerde bulundu.
Ben başkasından duydum.
Okulun bölümlerini gezen Vali Seymenoğlu, yüklenici firma yetkililerinden inşaatla ilgili bilgi aldı.
Sol sağ tarafta kütüphanemiz var. Onun üstü mesela öğretmenler odası. Onun üstü laboratuvar. Bu bölüme sınıfı sokmuyoruz. Bu bölümde dört tane sınıf var. Üstte altı, altı, toplam on altı derslik bu bölümde. Bodrum'a indiğimiz zaman da e, çok amaçlı salonumuz, beden salonumuz, evet aşağıda.
Çok amaçlı salon aşağıda var.
E, beden salonumuz, işte diğer e, sığınaktır, müştemilattır, onlar var.
Heyetin inceleme yaptığı diğer bir okulsa Hafız İbrahim Demiralay İlkokulu oldu.
Evet, bu taraflara hiç tutun. Ha, şu, şu kahverengi olan yer mi?
Boyalı alanda Sayın Valim güçlendirme perdemiz vardı. Evet Sayın Valim.
Anladım.
Sonradan zaten cephesi rengarenk.
Vali Ömer Seymenoğlu yapılan güçlendirme çalışmalarını yerinde görerek öğretmenlerin asli görevinin eğitim öğretim olduğunu vurguladı.
Ama öğretmenin asıl işi sınıfa girip öğrencisiyle ilgilenmek. Camınız kırıldı, hiç umursamayın. Öğretmenimizin işi de ne olur o öğrenciye Yani elinizden geldiğince büyük bir fedakarlık yaparak o öğrenciyle ilgilenmek.
Isparta'da güçlendirme çalışmalarının tamamlandığı, asansör ve ıslak zemin çalışmalarının ise devam ettiği diğer bir okulsa Naşide Halil Gelendost İlkokulu oldu.
Bir adım sonra ufak bir tadilatla belki bunların bile boyamasını koymak lazım. Şunları.
Vali Ömer Seymenoğlu ardından yıl içinde ek bina inşaatına başlanılan ve tamamlanan Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda incelemelerde bulundu.
Evet, kolay gelsin.
Okulun sınıflarını ve bölümlerini gezen Vali Ömer Seymenoğlu, yüklenici firma yetkililerinden bilgi aldı. Isparta'da okul inşaat çalışmalarını İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa sürdürdüklerini belirten İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Mahmut Zadeoğlu, iki bin yirmi yılı bütçesinde eğitime yirmi üç milyon liralık bir bütçe ayırdıklarını belirterek güçlendirme yapılan okulların önümüzdeki günlerde teslim alınacağını belirtti.
Milli Eğitimle birlikte biz inşaat birimlerini ortaklaşa yapıyoruz. Projelendirmeleri Milli Eğitim yapıyor, ihale ve kontrol aşamalarını biz yapıyoruz özel idare olarak. Bununla ilgili biz iki bin yirmi bütçesinde Milli Eğitimimize yirmi üç milyon liralık bir bütçe ayırmıştık. Bu bütçe dahilinde yapmış olduğumuz çalışmaları Sayın Valimizin başkanlığında bugün e, dört tane güçlendirmesini yaptığımız okulu ve iki tane yapımı süren okulumuzu ziyaret ettik. Bu okullarımızın güçlendirme yaptığımız dört okulumuzun haftaya teslim alacağız. İnşallah iki tanesini teslim aldık. Diğer ikisini haftaya teslim alacağız. Geri kalan bir Davraz'da on altı derslikli bir okulumuz var hayırsever tarafından yapılan. Orayı ziyaret ettik. O da önümüzdeki e, Aralık ayına inşallah bitecektir. Bir de bugün teslim aldığımız e, Fatih Mahallesi'ndeki Mehmet Akif Ersoy on bir derslikli okulumuz var. Orayı da ziyaret ettik Sayın Valimizle. Buradaki eksikleri, talepleri dinledik. Sayın Valimizin talimatlarını aldık. En kısa zamanda milli eğitim öğretime yetiştirmeye çalışacağız.
İlimizde güçlendirme ve yenileme çalışmalarının devam ettiği diğer bir eğitim kurumuysa Gönen Fen Lisesi Öğrenci Pansiyonu.
Bura ne renk seçtiniz?
Boya ay ışığı bu kısmı açık, bayağı bir kırık beyaz gibi.
Evet, kırık beyaz gibi.
Ama altları Sayın Valim bu şekilde pembe kalsın mı? Şimdi değiştirirsek çok boya gidecek.
Evet, gitsin ya, o da bu müteahhitin işi.
Ee, aslında pembe
Yani üstüne astarını atacak, boyasını vuracak yani.
yani.
Pansiyon içerisinde yapılan hummalı bir çalışmayla bugünlerde öncelikle kolon güçlendirilmesi yapıldı, ardındansa ıslak zemin yenilemesi ve boya işlemleri devam ediyor. Gönen Fen Lisesi pansiyonu eğitim öğretim yılı başında öğrencilerin kullanımında olacak.